Evet. Günaydın arkadaşlar. Bugün büyük gün. Bugün Asım'la dersimiz var. Asım dedi ki bugün dedi, bugün Asım'ın ikinci günü bu arada direksiyon eğitiminde. Asım dedi ki bana birkaç ders yeter. İki ders falan yeter. Story'den de biliyorsunuz. Daha paralel parkı falan görmedi. Parkları görmedi. Ben dedi bugün dedi gözü kapalı yapacağım. Dün akşam canlı yayında söyledi. Yapamazsam anıracağım dedi. Ondan sonra onun sabırsızlığı var. Şöyle erkenden kalktım. Hemen parkura gideceğim. Asım'la dersimiz var. Ondan sonra bakalım Asım gözü kapalı parkları yapabilecek mi? Paralel parkı. Evet, ben hazırım. Bomba gibi Asım'ı bekliyorum. Parkurda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, parkura doğru yola çıktık. Asım'la parkurda ders alanında buluşacağız. Birazdan park alanında olurum. Trafiğe takılmamak için biraz erken çıktım. Bakalım bugün nasıl bir ders olacak Asım'la. Çok merak ediyorum. Asım gerçekten <laughs> parkları yapabilecek mi? Ben dedi internette dedi izledim dedi hocam dedi. Bakalım Asım gerçekten iddialı. İnşallah bu özgüveni onun başına dert açmaz diyelim. Tabii ki biz de onun başarılı olmasını istiyoruz. İşin biraz tabii ki burada mizahı. Asım'ın da diğer adaylarımızın da başarılı olmasını istiyoruz. En kısa sürede tabii ki hepsinin öğrenmesini. Arkadaşlar merhaba. Parkura geldik. Şimdi adayımız Asım'ı beklerken size biraz bulunduğumuz lokasyonu göstereyim. Eğitim alanımızı göstermek istiyorum. Başlangıç alanımız burası. Güzel bir muhit, sessiz, sakin. Şimdi etrafı biraz sizlere izleteceğim.
Evet, etrafı da gösterdim. Asım'ı bekliyoruz. Şu an saat 8'i 20 geçiyor. Asım bakalım 9'daki dersine yetişecek mi, geç mi kalacak? Etraf böyle yeşillik, güzel, sessiz, sakin. Benim de burada böyle bir mütevazi bir köşem var. Burada vakit geçiriyorum boş olduğum zamanlar. Ağaç altı bulduk yerimizi. Evet gençler, Asım geldi. Beklenen adam. Asım, bunu YouTube'da paylaşacağım.
Paylaş.
Sosyal medyada paylaşacağım.
Hiç sıkıntı yok.
Enerjini herkes sevdi. Şimdi koltuğun aynanı bir ayarla bakalım.
Güzel. Aynalar tamam. Şunu biraz yükselteceğim. Var mı öyle bir şey?
Ya buranın tam solunda. Solda. Mandal var.
Mandal var. Heh.
Küçük arkaya doğru ittir. Tamam.
Tamam, okey.
Ayarlarını yap. Şimdi şöyle.
Vallahi hocam her zaman gibi hazırım.
Hazırsan tamam, çalıştır.
Kemerleri de takalım.
Haydi bakalım. Asım anlat bakalım. İkinci güzergahtan gideceğiz. Tamam mı? Hadi devam et.
Tamam, siz bana tarif ederseniz.
Acele etme.
Tamam.
Omuz üstü bakışını da yap. Kör noktada kalmasın.
Hocam ya dediğim gibi bir sizin şu kaportada gösterdiğiniz şeylere baktım.
Aha.
Onun dışında sollayayım mı hocam?
Yok. Ne yapacaksın?
Sollayayım mı?
Ne sollaması Asım ya?
Hayırdır ya, tokatçı mısınız ya? Tokatçı değiliz abi.
Yavaş yaklaşma Asım. Dur. Şimdi sen yayında büyük bir iddiada bulundun. Dünden beri herkes yazıyor.
Ya hocam iddia değil ya. Ben sadece haber verdim. İnsanlar görünce şaşırmasın diye. Hani mesela DQ3 altını falan.
Ha. Boşta gitme ama.
Nasıl gideyim?
Allah ya bismillah.
Biri alayım mı?
Debriyajı bırak yavaş. Debriyajı bırak yavaşça. Hızını düşürsen yeterli.
Görünce insanlar şaşırmasın diye yani hocam maksat biz uyaralım da.
Tamam. Şimdi ak koyun kara koyun çıkacak ortaya, değil mi?
Ya hocam istiyorsanız tek bacakla da yaparım da ona çok emin değildim.
Şimdi sen gözlerim kapalı yaparım dedin. Gözlerini kapatmayacağız biz senin. Gene açık yap.
Kapatmayacağız. Açık mı?
Açık.
Ya hocam hani
Tamam.
kamyon varsa
Yavaşla biraz. Çok değil, arkadan araba.
yine debriyaja gerek yoktu değil mi?
Evet, yavaş çek. Tamamen durma.
Tamam. Döner kavşaktakine yol veriyorum hocam.
Al bire.
Fark ettiniz mi olayı?
Al bire.
Tamam.
Böyle 10 kilometre hızın altına düştün. Biri al. Bakalım Asım'la bugün nasıl sonuçlanacak.
Hocam bugünden sonra artık diyeceksiniz ki bence sen bir derse daha gelme.
Sen zaten bu dersten sonra gelmeyi düşünmüyorsun. Sağ sinyalini ver, yavaşla. Ani hareketler yapma. Arkanda araba, evet, sağdan devam edeceksin.
Şuradan mı gidiyorsun? Tamam.
Soluna baktın, kimse yok.
Soluma baktım, kimse yok.
Geç sağ.
Gidiyorum. Durayım mı orada bir önce?
Dur şimdi yavaşla bakalım. Arkadan gelen varsa sıkıntıya girebiliriz. Burada duruyorsun, tamam mı? Dur burada.
Tamam.
Al bire, yavaşça dur. Sola sinyal ver. Tali yoldan bağlanacaksın.
Tamam.
Burada yaya olsa da olmasa da durmanı istiyorlar. Tamam.
Tamam. Kırmızı.
Vay Asım vay.
Ya hocam yani biz bu sektörde yeni değiliz.
Diyorsun.
Söyleyeyim ya.
Allah Allah. Sen şimdi paralel parkı yapacak mısın?
Paralel parkı yapacağım ama sizden ricam paralel parkı yaparken bana Asım dikizden numaralı duba üçü hizalandı yanına falan. Ben hocam kendi usulümle tekte gireceğim. Ama hocam siz de beni bir kere alkışlayacaksınız olur mu? Ben onu çok
Alkış, ben alkışlarım.
alkışlarsınız değil mi?
Alkışlarım. Ama sen yayında bir şey dedin, yapamazsam dedi.
İyi o zaman.
Ne söylemiştin?
Hatırlamıyorum ne dedim ben.
Anırırım orada dedi.
Hiç öyle bir şey hatırlamıyorum ya. Var.
Orada anırırım dedi.
Yani
Canlı yayın bak, kayıtları var Asım.
kayıtları var mı?
Var.
<laughs> Demişimdir o zaman.
Nasıl olacak şimdi?
Ya aksini düşünmedim. Hocam ya açıkçası öyle bir senaryo düşünmedim.
<laughs>
Ama
Herkes o yüzden şaşırdı zaten.
işte hocam sıkıntı yok. Yani güveniyoruz.
Tamam iyi, hadi gidelim. Arkadaşlar görüyorsunuz Asım bana dedi karışma hocam. Ben dedi kendi stilimle yapacağım dedi. Bu arada müfredata uygun nasıl park yapılması gerektiğiyle ilgili bilgin var mı? İzledin mi internette yani madem?
Hocam sarı çizgiye tekerleri değdiriyorum.
Heh.
Gerisi artık komisyonumuza kalmış.
Tamam. Tamam. Öbür güzergahta da buradan geliyordu.
Tamam. Sinyalimi verdim hocam fark ettiyseniz çok önceden.
Allah kabul etsin. Yavaşla bak, burada da fasılalı ışık var. Gel yaklaş oraya.
Arkadan bize vuracaklar hocam, bilginiz olsun.
Yani al bire. Al bire. Kimse yokken gösterelim. Devam et şimdi. Tamam. Gel sağ şeritten çık.
Hiçbir şey yok.
L'yi de mi tek yapacaksın onu söyleyeyim mi?
Hocam L'yi zaten <laughs> L yani hocam yani. Siz rahat olun.
Yokuş kalkışta burada duracaksın. Ne unuttuk kalma sebebi?
Sinyal vermedik.
Sağ sinyali yanmıyor şu an.
Sinyali vereyim o zaman.
Ha, devam et şimdi.
Tamam şimdi çık. Olabilir hayatta böyle şeyler bazen diyeceğim.
Allah kabul etsin. Ne oldu? Bir stop.
Bazen hayatta böyle şeyler olabilir diyeceğim.
Bir stop geldi.
Bir stop sarı o nazar olsun diye sola sinyalimi verdim.
Nazar. Ver sola sinyali. Çalıştı araba. Araba çalıştı. Niye kontak yapıyorsun? Çalışıyor araba.
Bu ne lan? Allah'ım yarabbim.
Çalışıyor mu?
<laughs>
Stop ettik. Bizim Doblo'da yok bunlar.
İki oldu. Hadi bakalım. Nazar diyelim. Çalıştır şimdi.
Sıkıntı yok, nazar. L park yapıyoruz mu direkt şimdi?
Direkt anlatayım mı, yapacağım mı?
Yo yo anlatmanıza gerek yok. İlerliyorum, ilerliyorum değil mi?
Vallahi arkadaşlar görüyorsunuz.
Şöyle gidiyorum.
Keşke bütün adaylarım böyle olsa ya.
Hocam şovu izler misiniz lütfen?
He?
Şovu izleyin lütfen. Parmaklarımla ne kadar narin dokunduğuma bakın.
Şovu.
Bir saniye. Ha.
Değmeyeceğim. Rahat olun. Hamle hakkımı kullanabilir miyim?
Hamle hakkı yok ki.
Var. İki tane, bir ileri bir geri.
Bu paralelde. L'de yok. L'de ölçünü alacaksın.
Ama bana demediler hocam. Ben hamle hakkıma göre yaptım.
Ama ben sana dedim ki müfredattan haberin var mı diye.
Ben müfredatta şimdi müfredat paralel parkta farklı, L parkta farklı şey mi yapıyor?
Burada tekte girer. Çıkarken sınırsız hakkın var ikisinde de. Araba nereye geldi? Çek el freni. Böyle. Geldi, dayandı zaten. Bu araba bir daha girmez.
Girmez mi?
Girmez. İnip bakmak ister misin?
Ben manevra hakkıma çok güvendim. Benim hatam oldu. Ben o zaman çıkayım. Siz bana bir tur anlatın.
Tamam, çık. Bir tur ben sana anlatacağım. Al biraz. Gel, gel, gel. Topla direksiyonu. Düz gel şöyle. Al geriye. Buraya girdin L parkın içine.
Kemer takayım mı?
Kemeri tak tabii. Sen niye çıkardın kemeri?
Ne münasebo.
Ne münasebo ya?
Ne münasebo.
Heyecan mı?
Böyle bir çık. <laughs>
Yavaşça geri gel. Bu birinci duba, tamam mı?
Evet.
Gel şimdi yavaşça. Bırak freni, gel. Bırak freni. Gel. Gel gel gel. Bu bir.
Hı hı.
İkinci dubayı gel. Bak sol omuz hizandı.
Geldim.
Gördüm, durdum böyle, tamam mı?
Tamam.
Aynen. Tam sağa. Bırak freni. Gel. Sol aynanın yanına duba geldi, durdu.
Tamam.
Topla. Gel geri. Zaten burada göreceksin. Sarı çizgi yerdeki çizginin üstüne gelsin. Duralım.
Bu kadar basit.
Tamam. Ne yapacaksın?
Bu kadar basit.
Hocayı dinleyecek misin demek ki?
Hocayı dinleyecekmişiz.
Dün iddiada bulundun. Esas burası için bulundun.
Esas burası için.
Tamam. Sen de 4'e git. Tamam. 4'e gir.
Arkadan kelebek yok ama ben görmüş gibi yaptım. Biraz geri geleyim.
Tamam.
Hocam, dünya kadar toz pembe değil. Bizim Doblo'da dikiz de yok mesela.
Tamam.
Şimdi
Sen anlat. Ben bir yandan seni dinleyeyim madem bugün.
müsaadeniz. Tamam. Şimdi hocam önce şu.
Heh.
Burada direksiyonu bir tam sağ yapıyoruz.
Hı.
Kesi geri alalım <laughs> o işareti.
Hı.
Şimdi geldim, geri geliyorum, geliyorum, geliyorum. Dikiz aynasından 3'ün altını gördüm mü durdum. Direksiyonu bir düzledim. Biraz daha geri geliyorum. Burada ne olduğunu tam hatırlamıyorum. Burada artık göz kararı yaparım. Tamam. Tamam. Şimdi burada tam sol yapıyorum.
Hı.
Geldim, geldim. Olmadı. Niye olmadı? Sarı çizgiyi ıskaladık.
Sen tamam diyene kadar. Tamam mı şu an park?
Değil. Çık gir yapabiliyorum değil mi?
Ha?
Çık gir yapabiliyorum değil mi?
Bir hakkın daha var. Hem içeride ileri geri hakkın var hem de bir daha baştan başlamak.
Bir daha baştan başlayayım ben.
Sen içeride öyle bir boşluk bıraktın ki başka bir araba da park eder paralel parkı senin sağına.
İşte herkes düşünüyoruz hocam. İzmir sokakları ya.
Senin sağına, senin sağ tarafına bir araba daha park eder.
Herkesin park etmeye ihtiyacı var. Tamam. Şimdi gördük gibi yapıyoruz. Tam sağımızı yapalım.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Ha, ben şeyi yanlış yaptım. Soldan görecektik biz 3 şeyi. Aynen. Tamam mı? Gördük. L'ye de çok dönmesin.
Bana niye soruyorsun tamam mı diye? Hocam sen otur rahat ol dedi.
Tamam.
Hı hı. Duralım.
Durdum. Bir ileri geri yapayım.
Ya yok hakkın. Al boşa.
Yok mu?
İkinci hakkını kullandın ya onu kullanacaklar. Çek el freni.
Hocam bak.
Gel bakalım gel. Gel. Evet. Alın size Asım'ın paralel parkı. Bu ne Asım?
Nedenini açıklayayım mı? Arabalar olmasa buraya bir kişi daha girsin.
He?
Bir kişi daha girebilir buraya. Yan koysak buraya 8 tane araba girecek koca sokağa. İstiyorum ki böyle yan yan buraya 20 tane araba koyabileyim istiyorum. Çok şey istiyorum.
Aslında böyle parkların böyle olması lazım.
Parklar böyle olmalı. Buradan kamyon geçer. Böyle yan yana herkes koysa baştan sona kadar nereden baksanız 20 tane araba var.
Bu araba bir dakika.
Buradan tır geçer mi geçmez mi? Vatandaşa soralım.
Bu arabanın burnu dışarıda.
Yani.
Nasıl olacak? Gel bin bakalım arabaya şimdi. Bin bin. Bu nedir Asım ya? Asım. Hafif sağlı ileri alsan sanki ön teker de değecek ha. <laughs> Asım hafif sağlı ileri alsan var ya ön teker değecek gibi. Sen şimdi dün canlı yayında niye öyle iddiada bulundun? Ben yapamazsam dur. Dur bir şey anlatıyorum. Nereye gidiyorsun? Bas debriyaja. Niye anırırım diyorsun?
Demedim öyle bir şey. Niye?
Bak şimdi demedim diyorum. Dedim burada insanlar gördü ya.
Şimdi niye dedim? Ben şeyi hesaba katmadım. Kelebek aynasını hesaba katmadım. O kelebek aynası ben
Sana ama yalvarıyorum orada, bize kelebek camı yok.
işte ama ben orayı kaçırdım.
Al bire gidelim.
Ben hani kelebek vardır sanıyorum. Benim püf noktam, ben uzmanlık alanım kelebek.
El freni. Evet arkadaşlar, bugün Asım'la iki dersimiz vardı. Dün ciddi bir iddiası vardı. Parkları gördük.
Parkları gördük.
Parkları gördük. Seni kazanmak istiyoruz.
Ben vallahi öyle bir şey hatırlamıyorum ama kayıtları görmek isterim.
Şimdi bundan sonraki takipçiler sana hatırlatır. Kimse senin düşmanın değil. Bundan sonraki derslerde ben yaparım mı diyeceksin? Hocayı mı dinlemek lazım diyeceksin.
Ya muhakkak yaparım da sizi bir dinlesek iyi olur. Bir tur bir
Buradan senden sonra gelecek nesillere, sürücü adaylarına ne söylemek istiyorsun? Bu gaflete düşmemeleri lazım değil mi?
sinyaller unutulmasın.
İlkan yani seni hiç dinlemedim ama yani bence haksızsın ya.
Bir de Kemal Hoca dinlensin.
Ya genel olarak hocalar dinlensin yani. Değil mi?
Evet, özellikle Kemal Hoca dinlensin. Bol şekilde dinlensin.
Adamım benim. Geç direksiyona.
Geçeyim hocam.
Başlıyoruz şimdi. Bak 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 yoldayız. İkinci derse başladık. Kemer de takmıyor. Bak.
Ya hocam aksilikler olabilir, maksat yani.
Sinyal de vermedin şimdi çıkarken. Uyardık seni ikinci derse buradan.
Hocam burada kimsenin dağın başındayız. Kimse sinyal vermiyor. Ama bundan sonra sözüm olsun vereceğim. Unuttum.
Asım'la işimiz var arkadaşlar. Hadi bakalım. Niye kurcalıyorsun? Güneş mi?
Çok güneş, çok güneş geliyor.
Ha. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna yaklaştık. Şimdi Asım dün canlı yayında derste de talihsiz açıklamalarda bulundu biraz. Bana bırakın dedi, gözüm kapalı yaparım dedi. Akabinde sonuç ortada.
Aa hocam gözüm kapalı.
Şimdi ben de dedim ki ders dedim, derste öğrenilir dinleyerek. Asım işte YouTube'da, sosyal medyada, internet çöplüğünde hiç kendisine faydası olmayacak bilgi kirliliğiyle buraya gelip ona güvenerek bir şeyler yapmaya çalıştı. O bilgilerle sınıfta kaldı. Şimdi Asım, buradan ne söylemek istiyorsun?
Ya önce ben kendimi bir savunabilir miyim çok ufak?
Tamam, sağ ol.
Herkes şahidim, ben dedim ki gözüm kapalı yaparım. Siz beni ille de dediniz gözünüz açık yapacaksınız.
Ben yine kıyamadım.
Hani ben de orada demişim gözüm kapalı yaparım demişim.
Hı hı.
Siz bana orada ille zor. Ben kendimi mental olarak gözüm kapalı yapmaya hazırladım. Gözüm açık yapınca hazırlıksız yakalandım yani.
Ha,
Ben böyle bir senaryo beklemiyordum.
tamam.
Ama şöyle söyleyeyim. Gerçekten Kemal Hoca'yı dinlemek lazım. Öyle bir şeyim var.
Tüm direksiyon hocalarını dinlemek lazım değil mi?
Evet, özellikle Kemal Hoca'yı dinlemek lazım. Öyle de bir hadise yani.
İyi.
Bu hikayeden bunu çıkarttım.
Ama benle beraber yaptığında nasıldı?
Çok rahattı zaten.
Nasıl?
Evet.
Nizami bir şekilde parklar oldu.
Benim bir de en büyük problem, ben kelebek aynasına takıldım. Kelebek aynası.
Ama biz sana yayında dün söyledik ki benim hatta arkadaşlara dedim ki orada bilenler biliyor. Zaten bunu da YouTube'da paylaşacağız. Instagram'da vesaire diğer sosyal platformlarda. Benim arabamda dedim kelebek camı yok. Hangi dedim acaba videoyu izledi? Daha beni dinlemiyor. Halledeceğim halledeceğim gördük. Neyse görüşürüz. Kendine iyi bak. Diğer derste dersleri ihmal etme, tamam mı?
Teşekkür ederim hocam. Hiç ihmal etmeyeceğim.
Kendine iyi bak.
Çok sağ olun hocam.
Görüşmek üzere.